Oh, I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation, manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. There's nothing holding me back.
Evet, hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlere yeni ada build'imi ve yepyeni çok güzel bir çekilişle karşınızdayım. Arkadaşlar, e, bizim Discord sunucumuz, şunu baştan söyleyeyim de, şimdi şu an bizim Discord sunucumuzda bir saldırı oldu, silindi sunucumuz. O yüzden Discord sunucumuza tekrardan katılmayı unutmayın. Her neyse arkadaşlar, şu adamımızı tanıtımına geçelim. E, F bire açalım bir. Slash şu chat'i de kapalım önce, hemen şöyle saydam ona gidip. Spawn yazdığımızda hemen şurada build by Mehmet Şerif Akad yazıyor. Benim abim olur kendisi. Bu build'i o yaptı. Bu böyle build böyle daha güzelinden, böyle aklınızda varsa güzel şeyler. Siz yapamıyorsanız eğer biz size makul bir ücrette yaparız. Her neyse arkadaşlar, şu spawn'da böyle bir nether market var gördüğünüz gibi. Burada tamir kiti, titanyum falan satılıyor. Satın alıyorum ve satıyorum. Bu gold bloklarda şuradakileri eklemedim. Orada oralar full dolu diye biliyorum ben. Şimdi burada iksir satışlarımız var. Bunları da alıyor insanlar. Eşi, eşi de bitmiş. Burada beş stack vardı. Yaylarımız da satılıyor. Ok da var, elma da var. Burada full şu adama gelip bu ensiz diamond itemlerinizi satabilirsiniz. Şu müziğin ses, oyun sesini kısayım ben. Şurada satabilirsiniz. Ee, bayağı pahalıdan alıyorum çünkü. altı yüz elli K'dan alıyorum. Bunları alıp satabilirsiniz her neyse. Şimdi şöyle sola, hemen sola döndüğümüzde burada pigmen para kasma var. Tamı tamına altmış dokuz adet pigmenimiz var. Buradan da para kasabilirsiniz. Bunları gold'a, gold block'a çevirip buradan bana satabilirsiniz. Veya gidip daha pahalı alan biri varsa gidip ona da satabilirsiniz. Sizin kararınız. Burada da demir para kasma var, yirmi golemlik. Ee, ileride golemlerimizi de yetmiş seksene çıkartırız Allah izin verirse. Şöyle bir u-, büyük bir marketimiz var. Kocaman bir market. Yani arayabileceğiniz her şey var burada. Kil olsun, bak gezgin blok olsun, camlar olsun. Bu arada bütün stoklar full, haberiniz olsun. Her stoklardan var.
Şu yünlerin her renkten toprak, kil. Şunların ismini bilmiyorum. Kırmızı kum, kırmızı kum taşı. Bunların hepsinin stoğu var gençler. Gördüğünüz gibi. Kuvars stoklarım yoktu ama. Hepsini aldılar çünkü. Bunlar fullmüş ama. Ee, şu gezgin bloklarını da göstereyim. Bunlar yoktu herhalde bende pek. Aynen. Gördüğünüz gibi bunların daha aşağıda var diye biliyorum ben. Bunlar da alıyorlar zaten. Bunlar biraz yok, ucuza satıyormuşum ben. Şu andezit, diorit vesaire vesaire bunlar da satılıyor. İhtiyacı olan build yapan kardeşlerim gelip buradan alışveriş yapabilirler. Bunlardan ne kadar varmış? Bunlardan da bu kadar varmış. Pek önemli değil zaten. Ee, spawner yerine gösterelim. Fly. Yok, açıkmış zaten. Kapattık biz şimdi. Şöyle bir spawner yerimiz var. Kocaman bir şey yaptım. Ama, ama görüntü olsun diye böyle kocaman yaptım. Normalde zaten A F K görmez o tarafı. E, şu üçlü yeri tek görüyor. Başka görmüyor. E, sırf görüntü olsun diye yaptım böyle bir şey. Ben de çok, benim çok hoşuma gitti. Sizin de gitmiştir. Bunun içi de ayrı bir şekil yaptık. Şimdi şuradan baktığınızda şurada bir delik var. Bu delik <laughs> özellikle çok hoşuma gidiyor. Şurası da A F K deliği arkadaşlar. Mesela şurada altmış dokuz tane pigmen var. Her sırada kaç tane varmış? iki, üç, dört, beş, yedi tane var herhalde, bilmiyorum. Burada da yirmi adet golemimiz var. Şimdi size depomu göstereyim, ufak çaplı depo. Bu arada tek hesap, tek hesabımız bu değil. Ayrıca bayağı bir hesabımız da var. Şimdi burada gezgin bloklar var. Gördüğünüz gibi gökkuşağı. Bu blok çok hoşuma gitmişti. Bayağı bir almıştım. Bundan da bayağı bir almıştım, evet. Şundan fazla almamıştım herhalde. Aynen. Burası neresi? Bunlar kazmanın olduğu yer. Aynen. Ya bunlar da şey, e, şu huni sınırı vesaire etmediğinden dolayı bu buradaki spawnları kaldırdım. Yan hesabıma attım. Şekerler olsun vesaire her şeyi burada stokluyorum. Bunlar fulldü bu arada. Hepsini ben kendim kullanıyorum. Bu arada sıfırdan sıfır box'lı bir iksir makinesi yaptım. E, hiçbir şekilde takılma olmuyor. E, fazladan su harcamıyor. Yani garip iksir bile yapmıyor. Burası da benim iksir depom arkadaşlar. Gördüğünüz bakın buradaki iksirleri sadece bir gecede çıkardım bak. Buradaki iksirler sadece bir gecelik bakın. Bir gecelik üstüne basıyor, basarak söylüyorum, bir gecelik iksirler. Gördün bak bir, iki, iki buçuk diğer sandık bir gecede hız bir makinede. İkinci makinede neredeyse üç diamond sandık çıkmış. Üçüncü makinede bundan önceden de vardı herhalde. Evet. Önceden de vardı bundan. Bundan da işte iki buçuk diğer sandık çıktı. Burada da rej, rej var. Bayağı bir stok hatta. Hepsi full değilmiş. bir, iki, üç, altı, yedi sandık diyelim biz buna.
Ateş direnci yapmamıştım herhalde ya. Yapmamıştık ama yok, yapmamışız. Evet. Burası da Rej bir. iki dakikalık yani titanium setler, P dörtler, P dört set geldiğiniz zaman canınız çok fazla gidiyor. O yüzden Rej bir alabilirsiniz benden. Ve bir de şu Sell, sell shop mu diyorlar? Sell shop. Evet, sell shop'umuz var hemen şurada. Adaya geldiğinizde direkt karşınıza çıkıyor. Burada paramız olduğundan pigment satın alıyoruz bize. Hemen buradan aşağı indiğimizde burada Enderstone alıyoruz. Bayağı bir satmış. Hatta fulllemiş. Yok. Bayağı boşluk var gene. Taş satın alıp satıyoruz. Nether var satın alıp satıyoruz burada da. Aynı şekilde bir arkasında iksir malzemeleri. Burada da taş tuğla, kırık taş. Burada ışık taş, örümcek kozu, şeker, blaze tozu. <clears throat> Bu mantar bloğu. Yok, mantar. Bunlar mantar satın alıyor. Biz bunu sadece satın alıyoruz bu arada, satmıyoruz. Çünkü bunlar bize çok lazım. Burada da boyalar satın alıyoruz. Satan satıyor zaten. De neyse. Bu melon bloğu, karpuz bloğu herhalde bu. Evet, karpuzlu. Bir de bunları satın al satın alıyoruz. Havuç. Bir de bunlar işte, başka bir şey yok. Ee, aşağıdaki bir şeyden pek bir şey kalmadı bu arada arkadaşlar. Ee, Manihi, e, hani bizim sponsorumuz olan kardeşimiz bugün yüz meylik mi ne bir dolandırıldı. Yani ya tam olarak olay bilmiyorum ama ben bugün adasına geldiğimde herhalde bir arkadaşım, bir ortağım, bilmiyorum, birisi ihanet etmiş işte. Yani tüm adayı mahvetmişti, yerle bir etmişti. Tüm sandıkları falan kırmıştı. Tüm iksirlerini, her şeyini çalmıştı. Ee, tabii bu marketteki eşyaları çalamadı. Çünkü market kurulu. Yani şu, şu arkada bir depo var. Orada bayağı bir iksir vardı. yüz meylik belki daha fazla. Hepsini ben satmıştım zaten orada bildiğim kadarıyla. Hepsini çalmıştı arkadaşımız. Sağlık olsun diyelim. Bize koymaz zaten bize. Ayrıca arkadaşlar şu Discord çekilişini göstereceğim ben şimdi size. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Adada gösteremediğim bir yer kalmadı herhalde. Tarım vardı, tarım, evet tarım. Tarımı da göstereyim. Ee, burası da tarım yerimiz işte arkadaşlar. Burayı kırıp kırıp katıyoruz buralara. İksir yapıyoruz. Mantık bu. Burası da full nether wart doluydu. Evet. Almışız hepsini. Bitirmişiz. Full iksir yapmışız lan. Daha çabuk bitmiş. Şurada da e, P dört itemlerim var. Bu bir yaklaşık on gün önce full doluydu. Çok adam kesmiştim. Burada da on sekiz tane mi ne, yirmi tane mi ne P sekiz parça vardı. Hepsini sattık. Pigmen aldık. Bayağı bir on tane yirmi tane filan. Burada da savurmalı kılıçlarımız var. Yani V S ekmelik işte. Safsız kılıcım kalmadı. Hepsini sattım.
Burası da boş herhalde. Bir de bunlar var. Başka bir şey yok. Ecemizde de bir şey var mı? Yok. De bunlar var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an geldim tekrardan. Discord sunucumuz gördüğünüz gibi tekrardan eskisi gibi açıldı. Ve burada bir golem spawner çekilişi var. Tamı tamına bir haftalık. Şuradan şu emojiye tıkladığınız zaman hemen direkt anında katılmış oluyorsunuz. Bot kendisi açıklıyor bu arada. on tane aşırı pahalı, yani Isco, Zombie, Blaze, o spawnerlar oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu iki gün sonra açıklanıyor bu arada. Baya bir çekilişle karşınızda olacağız, haberiniz olsun. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Ses aktifliği de olacak çünkü. Şuradan sohbette sohbetinizi edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı bir sohbet dönüyor zaten. Ticaret yapabilirsiniz. Her türlü işlem yapabilirsiniz bu Discord'da. Dediğim gibi arkadaşlar, bizi seven sevmeyen herkes yanımızda durabilir. Kimseyi haksız yere banlayıp kırmıyoruz ya da Discord'dan bağlantı, bağlantısını kesmiyoruz. Bir şey yapmıyoruz. İnsan gibi takılacaklar gelsin. Küfür etmek yasak. Şurada sunucu kuralları var zaten. Spam atmak yasak. Siyaset yapmak yasak. Kendini yetkili gibi tanıtmak yasak bu. Din, dil, ırk ve benzeri bunlar da yapmak yasak. Her neyse arkadaşlar, burayı siz kendiniz okursunuz. Ben pek şey yapmayayım. Başka göstereceğim bir şey yok herhalde. Burada ticaret yaptığın zaman aracılar var arkadaşlar. Onaylı aracı diye bir yetkili, yetkili var. O yetkiye sahip insanlarla ulaşarak güvenli bir şekilde ticaretlerinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aksi takdirde Discord sunucumuza gelip çekilişe katılmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. İyi günler. Bay bay.